Evet arkadaşlar, bir yeni beş bin mob yaratık kesme serimize hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Silen kesmiştik biliyorsunuz. O arada da e, çitim alacağımı söylemiştim. Bir tane aldık bir arkadaştan beş M karşılığında kastıklarımızda bunu da artı üçe bastık. beş bin tane Orc Watcher keseceğiz. Bu Orc Watcher'lar otuz level. O yüzden hem mana kasmış olacağız. Gördüğünüz gibi tek atıyoruz. Hem de e, buradan beş bin yaratıkta ne almış olacağız onu gö- görmüş olacağız. Böyle Achieve'den açtığım gibi üç tane kestiğimiz yaratık var. Yani on beş binde e, tamamlamış olacağız biz bu durumu. Bu şekilde ben başladım. E, ilk bin tane bittiğinde görüşürüz. Şöyle hemen loot'umu da göstereyim size. Loot'um üç K'da. Bakalım e, ne alacağız, ne edeceğiz göreceğiz. Size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bin tane yaratığımızı kestik. Böyle bin iki oldu hatta. Ne aldık? iki yüz yetmiş K bir para aldık. iki tane Monster Stone attı. Ee, bir de şu çöpler var. Şunları bir satalım. Bir de H P R X Staff attı. Ben bunların H P R X Staff atacağını bilmiyorum. Bunu kenarda dursun, belki para eder diye. Onun dışındakiler herhangi bir özelliği yok. Şöyle satalım. elli K buradan geldi. Şimdi Chitin Bow niye aldığımı göstereceğim arkadaşlar. yüzde kırk dört hasarda. Görüyorsunuz mu? R P R'si iki yüz yirmi altı coins. O yüzden Chitin Bow tercih ettim. Şimdi bu şekilde karakterimiz otuz beş oldu. Biz şu H P R'yi bankaya koyalım şuraya. Tamam, yüz elli dört tane de mana kastık. Elmaları araya koyalım ki bu iki monster'ı buradan aldığımız belli olsun. Şimdi devam ediyoruz.
Taking a hold of me. Love wasn't meant to be. Love wasn't meant to be an enemy. Take all my energy. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Mm. Do you believe?
Searching, always wanted more. Can you hear me?
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'm convinced. No, we've been here before. Armor sword, embers fill up my lungs. Half dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be ready when the darkness comes? Clothe ourselves in light, hoping we'll survive. Won't raise a white flag, 'cause I'll die on this hill, 'cause they coming for the kill. Even though my mind is reeling still. Oh, no, we've been here before. Armor sword, embers fill up my lungs. Half dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be When the darkness comes.
I just wish he knew.
Evet arkadaşlar, iki bininci yaratığı da kestik. iki bin elli üç olduk hatta. Totalde dört tane M S aldık. Çok güzel M S aldık buradan. Şunu far-, fark ediyorum. Yani bazen wolf atıyorum, bazen atmıyorum. Atsam da atmasam da aynı vuruyor. O yüzden hiç atmıyorum bazen. Yani wolf'e durmakla uğraşmıyorum. altı yüz yani yedi yüz K bir para oldu. iki yüz kırk tane bir manamız vardı. Onları bankaya bıraktım. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Ee, para atmadığı zaman belki bırakabilirim. Hani beş binden önce eğer para at-, atmayı keserse o zaman bırakabilirim. Böyle bir düşüncem var. Yani çünkü çok bir şey anlamı olmayacak o zaman. Bakalım biz devam edelim. İlerleyen zamanlarda ne olacak? Şu jackpot yüzünden çok level atladık. Yani birkaç defa yüz patladı, elli patladı. Karakter level atladı. Ondan dolayı öyle oldu. Devam ediyoruz.
Evet, üç bini de tamamladık. Bir em paramız oldu. O gelen dört monster'dan başka bir monster almadık. Zaten otuz sekiz level olduk. Yani bu level atladıktan sonra da daha da vermez diye düşünüyorum. Bakalım biz bir iki bin taneyi daha keselim. Gördüğünüz gibi artık neredeyse tek atıyoruz gibi bir şey. Yani çoğuna tek atıyoruz. O yüzden daha seri kesiyoruz. Kısa sürede biter diye düşünüyorum. Devam edelim. Evet, dört bininci yaratığı da tamamladık. Yani dört bin kırk altı oldu. Son dokuz yüz elli tane kaldı. dokuz yüz elli taneyi de tamamlayıp ayrılacağız. Dediğim gibi herhangi bir monster almadık. Başka. Bir buçuk M'ye yaklaştı paramız. Bankaya da biraz pot koyduyduk. Ee, şu sonuncuyu da tamamlayalım. Yani son binliği de. Ondan sonra ne yapmışız ne etmişiz bir görelim.
Evet arkadaşlar, tam tamına on dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Aha bu da sonuncu. Lan onu da tek imece tuttu. Rezil olduk. Ne yaptık? dört tane Monster Stone aldık arkadaşlar. bin altı yüz, bir M altı yüz seksen K'da paramız oldu. Şöyle şunları da satalım. Ee, potları güzel attı. Yani ben bankaya biraz attım üstümde yer olmadığı için. Şöyle hemen şunları sallayalım. Şöyle kaç pot kasmışız? beş yüz yetmiş altı burada. Tam tamına yedi yüz on dört tane pot kasmışız ama ben bunlardan tabii kullandıklarım da var. Şu elmaları da sallayalım bankaya. dört tane Monster Stone aldık. Çok güzel oldu. Premiumsuz bir şekilde dört Monster Stone almamız iyi oldu. Daha düşük level olurduk normalde ama şu jackpot zımbırtısından dolayı çok fazla level atladı karakter. O yüzden Monster Stone da azaldı. Bu farm da böyleydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yeni sunucuyu beklerken bu ara bölüm olarak aldığım kayıtlardan biri. Belki de bunun yayına girdiğimde yeni sunucu açılmış da olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, yaklaşık bir dört küsür saat sürdü hepsini bitirmemiz. Bunu da diğer videolarda söylemeyi unuttuğum için aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.